Yapar tabii. Ay ben mesela köyde büyüdüm. Babamla eskiden kahveye giderdik. Kahvede herkes dedikodu yapıyordu yani kadınlardan daha çok yapıyorlar. Kadınlar da yapıyordu ama erkekler bence daha çok yapıyor.
Sonuç olarak erkekler dedikodu yapmaz mı?
Ne kadar şey yapsak ki içine öfkesine giriyor insanın girmez mi amına koyayım?
Oğlum Efraim var ya. Efraim çok boz.
Oğlum böyle bir şey yok ya. Var ya böyle bir şey yok.
Tabii ki de yaparlar. Erkek muhabbeti. Öyle şeyler konuşuyorlar ki. Çok kötüsünüz beyler. Bence erkekler dedikodu konusunda kızlardan daha korkunç ya. Çok konuşmuyorlar ama konuştuklarında da öyle şeyler söylüyorlar ki. Teşekkürler, iyi günler.
Hayır, yapmaz. Yaptırılır. İsmi lazım değil Dilara. O da böyle buralarda skor falan çekip belki görür. Bilmiyorum, çok da önemli değil. Çünkü gelsin yüzüne de söylerim. Sıkıntı yok. Atıyor malzemeyi önüme. Ondan sonra Erkul dedikodu yaptı. Dilara, sana söyleyebileceğim tek bir şey var ki.
O Tevez yok mu Tevez? He, çirkin çocuk. Fenerbahçe'ye göz kırpmış. Evet, İbrahimovic Galatasaray'a yeşil ışık yakmış. Şşş, Melo ne yapmış? Başka takımlarla görüşüyormuş. Vallahi ama Allah hep görüyor bunları. Ya.
Hem de nasıl. Bir ara şart oldum. Böyle dedikodu sevmem ayağına atıyorlar. Benim yanımda dedikodu yapmayın falan. Ama kızlardan beterler.
Erkekler kesinlikle çok fazla dedikodu yapar. Ve bazı erkeklerle dedikodu yapmak bazı kızlarla dedikodu yapmaktan çok daha keyiflidir. Çünkü bazı erkekler böyle kızlı ortamlarda güvenilir sayılır. Ve eğer o erkek sizi o kızlardan daha fazla seviyorsa orada duyduklarını size anlatır. Bayağı iyiler.
Niye yapmasın? Biz insan değil miyiz? Ben şahsen dedikoduyu çok seviyorum. Sürekli de yapıyorum.
Kızım, Yiğit Cante var ya, dizi oyuncusuymuş.
Biz dedikodu yapmayız. Yani yaptığımız şeyin adına dedikodu demeyiz. Efendim ona gömmek deriz, giydirmek deriz, geçirmek demişliğimiz de vardır. Böyle yaratıcı isimler altında yapıldığı için bu muhabbet dedikodu kapsamına girmiyor bence.
Erkek adam dedikodu mu yapar ya? Erkek adam hali hazırda olan bir şeyin muhakemesini yapar. Kızlar hakkında yorum yapar. Gıybet katiyen. Erkek adam dedikodu yapar mı ne ya? Çarkına bile koyar.
Kızlar emin olun ki yani istenildikten sonra anasını bile ağlatıyoruz. Yemin ederim hani yanımızda hiçbir şeysiniz bu konuda. Yok ama biz dedikodu yapmayız ama böyledir şöyledir. Bunlar hikaye. Dedikodunun Allah.
Oğlum saçmalamayın, olur mu öyle şey ya? Ne? Mercedes almış. Hakan. Amına kodum piçi var ya, ondan bundan çala çala gitti Mercedes aldı, görüyor musun? Haram para oğlum o. Bak 2 güne kaza yapar, ben sana söylüyorum. Yapmazsa da gel beni gör yani.
Vallahi ben bilmem de ha bunlara sorun.
Yani şimdi gıybet böyle, Ona ne ama banana değil.
Hoş der ama banana.
Banana değil pardon, banana ne lan?
O daha iyi bilir.
Beni
Ne alakası var lan? Erkek adam dedikodu yapar mı? Geçen bizim Davut da aynısını dedi. Gerizekalı hep boş boş konuşuyor zaten. Yok efendim biz çok dedikodu yapıyormuşuz. Kızlardan çokmuş erkeklerin dedi. Ya bırak. Yalancı da bir tip zaten. Hep böyle boş boş konuşuyor. Üç lafından ikisi boş, biri yalan. Velhasıl erkekler dedikodu falan yapmaz.
Evet. Hem de kızlardan daha çok.
Farklı bir boyutta evet. Oğlum bunlar Elif'le ayrılmış. Ya rahat ol bende. Kız büyük terbiyesizlik yapmış. Çocuğun da biraz dingilliği var aslında. Bir önceki manitası da düzgün değil ki. Ya kimin altına yattığını ben biliyorum. Bir de bu kızın bir kardeşi var. Görme yılan. Bunlar Berk'le ne yaptı sen biliyor musun?
Kesin yapıyorlardır. Ama kızlar kadar yaptıklarını zannetmiyorum.
Tabii ki yapar. Hem de kızları utandıracak kadar iyi dedikodu yapar. Öyle bir yaparlar ki. Ya var ya, Allah düşman başına.
Allah'ını yaparlar. Ben kızlarla dedikodu yapmayı sevmiyorum. Erkeklerle yapacaksın. Bizim bir arkadaş var, Ozan. Tüm okulu sor. Ezbere biliyor ya. Ayrıca çok da güzel dedikodu yapıyorlar bence. Hem bunu inkar da etmiyorlar bizim gibi.
Ya ben çok genelleme yapamayacağım ama benim çok arkadaşım var bizle çok deli dedikodu yapan böyle. Bizden daha beterleri var yani. Ona okeyiz. Var, yapıyorlar.